Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lifting Simulator kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben video dışında azıcık geliştim falan. Bildiğiniz gibi gemi kaldırıyordum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle satayım. Kafesten de görmüşsünüzdür zaten geliştiğimi. Şöyle alta inelim. Arkadaşlar en son size bu gemiyle oynuyordum. Şimdi şu uzay gemisini göstereyim arkadaşlar. Ha. Şu andaki iki dakika. Arkadaşlar böyle kocaman bir şey bu da. Arkadaşlar şöyle bir kaldırdım mı sekiz yüz kırk sekiz milyon veriyor. Benim saçıma ne oldu? Arkadaşlar heyecandan saçım gelmedi. Heh. Arkadaşlar bu sekiz yüz milyon veriyor. Yani pek olayı yok. Ama şunu satalım. Ama kocaman arkadaşlar gerçekten. Ne oluyor? Şimdi hoparlörümüze geçelim arkadaşlar. Dev hoparlör. Ondan sonra neydi? Bir şey var işte. on yedi, on sekiz trilyon alınıyor arkadaşlar. Bu da dev gibi arkadaşlar. Böyle bir kaldırdığımı bir milyar veriyor. Yani bununla kolay gelişiyorum arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi bu adam kule kaldırıyor. Bodyguardmış. Arkadaşlar baksanıza benim kulem bu adam kadar. Ay kulem diyorum ya. Hoparlörüm bu adam kadar. He, niye indim ki ben oradan? Ya. He. Arkadaşlar kuş gibi kondum tepesine. Beni burada öldüremezler. Bu hariç. Vuramıyor. Seni öldürürüm ben de. Arkadaşlar ne güzel parlıyor bakın. Bu küçük şey mi beni kovalıyor arkadaşlar? Ben diyorum beş milyon beş milyon canım niye gidiyor? Suçlu olmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Suçlu olunca daha eğlenceli oluyor. Önüne gelen adamı yumrukluyorsun. Şöyle dev gibi olursam ayağımı bir yere vurdum mu herkes ölecek. Bu oyunda kimseye rahat vermeyeceğim. Küçüldü, onu da ezeceğim. Aman kaçarız kaçsın. Arkadaşlar o beni ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar kötü olmaya çalışıyorum ama tabii diğer kötüleri de öldüreceğim. Şu an bodyguard. Şöyle bir sıralamaya bakacağım arkadaşlar. Bundan sonra Protector olacağım. Ondan sonra Guardian olacağım. Sonra süper kahraman olacağım arkadaşlar. Ya da tak mı olsam kötülerden. Blue var, Jack var, Tak var. Tak güzel geliyor ama iyi olmak da güzel. Arkadaşlar normalde benim için kötü olmak iyi de size göre hangisi iyi yorumlara yazarsınız. Şuna bakın arkadaşlar. Kaşınıyor. Bir ayağımı yere vursam öldü. Eksi yirmi falan yazacak şimdi ekranda. Aa, yazmadı. Arkadaşlar yirmi beş trilyonlu bu eski evi alıyor. Gerçekten çok güzel. Buna ne olmuş arkadaşlar burada? Vücudu falan kopmuş. Arkadaşlar oyuna Thanos'un oğlu geldi. Bu da onun gibi yeşil. Ay mor. Ne yeşili ya? Arkadaşlar herkes de şunu almış. Ben alamıyorum. Hiç Robux'um yok. Arkadaşlar iki dakika bekle. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir tane küçük adam iki de dövüyordu da. Server değiştirdim. İnşallah bu serverda da öyle şeyler olmaz. Oo, burada bir Jack var. Güçlü değildi arkadaşlar. Öldü. Ben az önce dediğimi geri alıyorum arkadaşlar. Öldüremem. Adam piramit kaldırıyor be. Helal olsun be. Bundan örnek alacağım arkadaşlar. En sevmediğim şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Tamam, vurabilirim ben. Belki güçsüz sandım. Kötü çünkü. Ama sen öldürme bari. Sevmiyorum öldürmeyi.
Hadi kolaysa bul şimdi. Arkadaşlar bu sefer bizi çok buldu. O kavga. Bak kaşınma küçük. Arkadaşlar küçükler bana karışıyorlar. Ben bunu niye öldüremiyorum? Ha? Bunu öldürebilir miyim arkadaşlar? Hissetmiyor galiba. Sen görürsün. Bir saniye onun yanına gideceğim yine. Bir saniye saysın öldüreceğim. Yani yanında doğdum zaten. Arkadaşlar beni arıyormuş. Sat. Oo, uçuyoruz yıldızlar. Of of of, ne oluyor bize? Bir vururum. Merhaba. Ya bu adam benden ne istiyor ya? Tam güçlüsün anladık. Beni öldürmek zorunda mısın? Ya ezeceğim artık herkes. Yok arkadaşlar, o dört yüz Robux'luk şeyi almadan bu adam bize rahatlık vermeyecek. Daha doğrusu adamlar, bazı adamlar da rahatlık vermiyor bize arkadaşlar. Ben ne yapacağım bunları bilmiyorum arkadaşlar. Gel ne şunu kapat şopu. Ya bir git ya. Hep şu yandaki açılıyor. Arkadaşlar o yandakini kapatma yerini de biliyorsunuz. Bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Kapatacağım artık. İllallah geldi ya. Ben şimdi onun boyunda oldum.
Al gel şu hoparlörü. Şunu yine kapat. Gücüm kaç? Heh. Ama böyle yavaş koşuyorum ya. Pardon arkadaşlar, hızlı koşuyormuş. Hazır gelmişken öldüreyim dedim. Boş durmayayım. Gel gel, sen az önce bana dalıyordun. Arkadaşlar az önce bana dalıyordu. Gelin hadi, aynı boydayız. Siz benden azıcık daha uzunsunuz ama bir şey olmaz. Tek yiyorsunuz zaten. Oo, büyüksün. Ama tek yersin. Niye ölmüyor bu? Canı o kadar fazla mı? Benim bir milyar var. Arkadaşlar şimdi gelsin. Kaysın o bana. Aa, bu boss'a bile tek atarım arkadaşlar. İkinci boss'a. Ama ben bunu bir kere daha vuracağım. Çünkü ben kötüyüm. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Orada yanında çıkan çana tıklayarak benim her attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomuza devam edelim şimdi arkadaşlar. Ben bunu öldürürüm, tek atarım dedim de atamıyorum arkadaşlar tek. Ama amacım öldürmek. Öldürüyorum. Arkadaşlar ben şimdiden de söyleyeyim, bu fazla uzun bir video olmayacak. Çünkü ben bu videoyu gece atıyorum. Size sabah gelebilir. O yüzden fazla bağırmayı istemiyorum arkadaşlar. Yani böyle konuşuyorum. Böyle bazı kişilere fazla rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Yani fazla uzun sürmeyecek bu video arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Bir şey yapıp geldim arkadaşlar hemen. Ya o bir şey yaptım dedim de server değiştirip geldim. O adam iki de öldürüyordu beni. İnşallah yine beni bulmaz. Arkadaşlar bu video bir on beş dakika falan olur. Belki daha da uzun olabilir. Belki kısa. Dediğim gibi arkadaşlar fazla çekemeyeceğim. Ama yarın güzel videolar çekeceğim arkadaşlar.
En son boss'a kadar yolculuk arkadaşlar. Yani şunun gibi bosslar. Yeni gelen robotlar var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. İlk şunları da göstereyim de. Kesemediğim bosslar. Arkadaşlar adam beni kafese alıyordu. İşte o, o bu güc-, bunun gücünden çıkarmış. Bunu öldürerek onun gücüne sahip olmuş. Ama tabii ben buna bir vursam yok olacağım. Vurdum mu niye ben ölüyorum ya? Vurana kadar böyle otomatik bırakırım. Ölene kadar vurur. Arkadaşlar bundan pek korkmuyorum ha. Buraya kadar geldim, sadece bakıyor o kadar. Ama ben bakmasından bile korkuyorum. Bakışlarıyla bile tek atabilir. Arkadaşlar şu meleğe bakın. Kötü melek. Ama kostüm çok güzel. O altın kaskı. Bundan sonra arkadaşlar. Evet, tanrımız Zeus. Arkadaşlar bu Zeus şimdilik aklınızda kalsın. Ben bununla ilgili bir şey göstereceğim size. Evet, gidiyoruz. Gücünü çıkarabileceğimiz en son boss'a. Evet, adını bilmiyorum. Dur. Adı burada yazıyor mu? Karnus. Biz buna Karnus diyelim arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar Zeus'tan daha güçlü. Zeus'tan daha güçlü belli zaten. Arkadaşlar ve bunu Zeus yarattı. Bu boss'u Zeus yarattı ve Zeus'tan güçlü arkadaşlar. En azından Zeus güçsüz yapsaydı da istediği zaman dövebilseydi bu boss'u. İlla bizi zorlaştırıyor. Arkadaşlar en son bu boss bu. Bunun gücünü çıkarıyorsun. Böyle şeytani gülüş yapıp da adamları dans ettirip öldürüyorsun. İşkence çekerek öldürüyorsun adamları. Ve arkadaşlar buraya yeni gelen robotlar var. Arkadaşlar video için robotların bir tanesine vuracağım. Ya da ilerlerdekine vuracağım. Yanlışlıkla elim kaydı. Vuruyordum. Allah'tan buraya gelemiyorlar arkadaşlar. Gelseler ben duman olurdum. İkinciler bunlar. Arkadaki sinek. Bunlar öldü.
Robot arı, robot sinek. Yeşil sinek. Şöyle köşeden köşeden gidelim de arkadaşlar bunların ne yapıp ne yapmayacağı belli olmuyor. Ve arkadaşlar ben bundan kaçamıyorum. Şu köşeden köşeden gitmeye denesem kaç kaçamıyorum. Şu maviden. Hemen koşup gelip öldürüyordu. Aa, bu sefer gelemedi arkadaşlar. Bundan sonra ne var? Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bundan sonra ne var? Abo. Dev gibi ya bunlar. Arkadaşlar ben ilk defa bunların yanına geliyorum. Acaba bunları öldüren adam var mıdır? Varsa helal olsun. Ben hesabımı vereyim gitsin. Aa. Upcoming. Sonradan gelecek arkadaşlar. Daha gelecek düşünün. Dev gibi hoparlörle kaldırmaya devam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.